Neden mi Tofaş biniyoruz? Hemen açıklayayım size. Şunu aklınızdan çıkartın. Fakir olduğumuz için değil. Sırf insanların veremediği mutluluğu verdiği için Tofaş biniyoruz. Modifiye ediyoruz. Zevk alıyoruz modifiye ederken. İnsanları değiştiremeyeceğimiz için mutluluğu arabaları değiştirmekte buluyoruz biz. Arabalara yaptığımız aksesuarla mutlu oluyoruz. Müzik sistemi attırıyoruz. Mutlu oluyoruz. Tampon eki koyuyoruz, mutlu oluyoruz. Yolda araba seke seke gidiyor. Siz iğrentiyle bakıyorsunuz ama biz o arabanın içinde mutlu oluyoruz. Ve bugüne kadar hiçbir zaman Tofaş bindiğim için pişman olmadım. Hiçbir zaman da arkama dönüp de keşke Tofaş binmeseydim demedim. Kaybettiğim hiç kimsenin arkasından da üzülmedim. Giden gittiği yeri mutlu eder. Ben Tofaş'ıma binmeye devam ederim.